Kültürleri, renkleri Akdeniz'de buluşuyor temasıyla düzenlenen bu festival yalnızca bir etkinlik değil, aynı zamanda barışın, dostluğun ve ortak insanlık mirasımızın coşkulu bir kutlaması. Bana öğrencilerimiz, uluslararası öğrencilerimiz bu davetiyeyi vermeye geldiklerinde konuşmuştuk hep beraber. Türkiye, dünyada belki de yaşaması en kolay e, ülkelerinden bir tanesi, çünkü gerçekten Türkiye'de hiçbir şekilde bir ötekileştirme yok. Beraber burada birçok bayrağı görüyorum ben. Hepsi birbirinden güzel. Birçok renk görüyorum, birçok kültür görüyorum, birçok din, dil, ırk görüyorum. Bunlarla en önemlisi olan beraber olmak, hoşgörüyle, sabırla, birbirini anlayarak beraber olmak. Bu etkinlik de bunun en güzel örneği.
Üniversitemizin eğitimdeki öncülüğü, liderliği, gençlerin gelişimine olan desteği, görüyorsunuz ki kardeşlik, birlikte yaşama, farklı kültürlerden olan gençlerin uyum sürecinde de çabası hız kesmeden devam ediyor.
Bu ortamın, bu atmosferin heyecanı beni de sardı.
Bugün burada sadece bir etkinlik düzenlemiyoruz. Bugün kültürler arası bir köprü inşa ediyoruz. Dünyanın dört bir yanından gelen öğrencilerimiz kendi kültürel zenginliklerini sergilediği bu özel gün bizlere farklılıklarımızla nasıl bir bütün olabileceğimizi bir kez daha hatırlatıyor.
Unutmayalım ki kültür sadece bir geçmiş değil, aynı zamanda ortak bir geleceğin temelidir. Bugün burada attığımız her adım yarının daha barışçıl, daha kapsayıcı ve daha güçlü bir toplumuna katkı sağlamış oluruz.
Kardeşlik olarak çok yararlı oluyor. Sadece Türk devletleri değil, tüm Afrika ülkeleri, Orta Asya ülkeleri, diğer Orta Doğu ülkeleri de burada durmaktadır. Birbirimizle çok güzel vakit geçiriyoruz.